Bütün Avrupa'daki yurttaşlarımız dikkat etsinler.
Necati Şimşek, Avusturya'nın başkenti Viyana'da yaşayan bir Türk.
Gerek çalışanlar olsun.
30 yıldır Viyana'da bir matbaada çalışan 54 yaşındaki Şimşek 8 gün önce hastalandı. 3 gün önce de koronavirüs testlerinin pozitif olduğunu öğrendi.
Burada ama hafif yaşayacak, ama ağır geçecek. Orası muamma.
Şimşek hastanede tedavi görmek istemedi. Kendini evinde karantinaya aldı. Tedavisini evde görmeye başladı.
Ben de vücut kırgınlığı halsizlikle başladı. Yüksek yüksek kuru öksürükle devam etti. Ben çok öksürüklü günler yaşadım. Çok felaket günler yaşadım. O günler gitsin geri gelmesin temennisindeyim.
Necati Şimşek virüsü çalıştığı iş yerinden kaptığını belirtti. İş arkadaşlarından 12 Türk'ün testlerinin de pozitif çıktığını söyledi.
İnsanlar, bütün insanlar bunu ciddiye alsınlar. Gerçekten şaka değil. Gerçekten ciddiymiş bu.
11 binden fazla vakanın yaşandığı Avusturya'da koronavirüs nedeniyle 160'tan fazla kişi hayatını kaybetti.